on yedinci yüzyıl ıslahatçılarına baktığımız zaman Tarhuncu Ahmet Paşa Tarhuncu Bütçesi adında modern ve denk bütçeyi hazırlıyor. Devletin alacaklarını kişi ve kurumlardan tahsil ediyor. İsrafı önleyip maliyeyi düzeltiyor. Genç Osman'a baktığımız zaman Genç Osman Osmanlı tarihinde ilk ıslahat yapan padişahtır. Yeniçeri'ye ödenen fazla maaşları kesmiş, harem dışından ilk defa evlilik yapmış ve Yeniçeri ocağını kaldırmayı düşünmüştür. Ve Genç Osman Yedikule zindanlarında idam edilmiştir. Kuyucu Murat Paşa Celali isyanlarını şiddetle bastırmıştır. dördüncü Murat. dördüncü Murat lakabı Bağdat Fatihi'dir. İlk defa gece sokağa çıkma yasağı, içki ve tütün yasağı getirmiş. Kanuni Sultan Süleyman zamanında açılan kahveleri ve meyhaneleri kapatmış. Bu yasakları getirmesinin temel sebebi ise İstanbul'da ortaya çıkan yangınların önüne geçmekmiş. birinci Ahmet Ekber ve Erşet sistemini getirmiş. Osmanlı tarihinde veraset sisteminde son kez değişikliği yapıyor birinci Ahmet. Köprülüler dönemine baktığımız zaman Köprülü Mehmet Paşa saraya çeşitli şartlar öne sürerek sadrazam oluyor. Ee, yine baktığımız zaman Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Girit'i yirmi dört senelik kuşatmanın ardından alıyor. Ve baktığımız zaman yine Köprülüler dönemi Osmanlı Devleti'ne duraklama içinde bir yükselme dönemi yaşatıyor. Gelelim on sekizinci yüzyıl ıslahatçılarına. üçüncü Ahmet. üçüncü Ahmet bin yedi yüz üç Edirne vakasıyla tahta çıkıyor. bin yedi yüz on sekiz Lale Devri'yle başlıyor. bin yedi yüz otuz Patrona Halil İsyanı ile sona eriyor. Lale Devri'nde askeri ıslahat yapılmıyor. Yine baktığımız zaman e, Lale Devri'nin minyatürcüsü Levni, şairi Nedim'dir. Yine Lale Devri'nde yani üçüncü Ahmet döneminde İbrahim Müteferrika ve Said Efendi tarafından Macaristan'dan matbaa getiriliyor. Osmanlı Devleti'ne getirilen ilk teknik yeniliktir matbaanın getirilmesi. birinci Mahmut zamanında ilk defa Batı tarzı askeri ıslahatlar yapılıyor ve ilk defa Batı'dan bir uzman olarak getirilen Comte de Bonneval, Türk ismiyle Humbaracı Ahmet Paşa getiriliyor birinci Mahmut zamanında. üçüncü Mustafa'ya baktığımız zaman Avrupa'dan Baron de Tott'u getiriyor. Bugünkü Deniz Harp Okulu'nun temeli olan Tersane Hendesehanesi açılıyor. birinci Abdülhamit zamanına baktığımız zaman bin yedi yüz yetmiş beşte Mühendishane-i Bahri Hümayun açılıyor. Cülüs bahşişi verme geleneğini kaldırıyor. Ulufe alım satımını yasaklıyor. üçüncü Selim'e baktığımız zaman yaptığı ıslahatlara Nizam-ı Cedid deniliyor. Islahatlarında üçüncü Selim Fransa'ya örnek alıyor. İlk defa kalıcı elçi olan Yusuf Agah Efendi ilk kalıcı elçiliğe atanıyor. Ve yine üçüncü Selim zamanında Fransızca zorunlu ilk yabancı resmi dil ilan ediliyor. Nizam-ı Cedid adıyla yeni bir ordu kuruluyor ve bu Nizam-ı Cedid ordusunun masraflarını karşılamak için de İrad-ı Cedid Hazinesi kuruluyor. Şimdi genel bir tekrar yapacak olursak e, tekrar başlayalım. Modern bütçeyi ve denk bütçeyi hazırlayan kim? Tarhuncu Ahmet Paşa. Osmanlı tarihinde ilk ıslahat yapan ve harem dışından ilk defa evlilik yaparak Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünen kim? Genç Osman. Celal isyanlarını başlat...
Celal isyanlarını şiddetle bastıran kim? Kuyucu Murat Paşa. Yine baktığımız zaman ilk defa gece sokağa çıkma yasağı getiren, içki ve tütün yasağı getiren kim? dördüncü Murat. Ekber ve Erşet sistemini getirerek Osmanlı tarihinde veraset sisteminde son değişikliği yapan birinci Ahmet. Yine baktığımız zaman saraya çeşitli şartlar öne sürerek sadrazam olan kim? Köprülü Mehmet Paşa. on sekizinci yüzyıl ıslahatçılarına baktığımız zaman Edirne vakasıyla tahta çıkan kişi kim? üçüncü Ahmet. Yine üçüncü Ahmet zamanında ne olmuş? İbrahim Müteferrika ve Said Efendi tarafından matbaa getirilmiş. İlk defa batı tarzı askeri ıslahatlar yapan ve Comte de Bonneval'ı uzman olarak getiren kim? birinci Mahmut. Yine baktığımız zaman bugünkü Deniz Harp Okulu'nun temeli olan Tersane Hendesehanesi'ni açan kim? üçüncü Mustafa. Cülüs bahşişi verme geleneğini kaldırarak ulufe alım satımını yasaklayan kim? birinci Abdülhamit. Yine baktığımız zaman ıslahatlarından Nizami Cedid denilen ve Nizami Cedid adıyla ordu kuran, ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak için İracı, İradı Cedid hazinesi kurduran ve Fransızcayı da zorunlu ilk yabancı resmi dil ilan eden kim? üçüncü Selim diyoruz ve genel tekrarımızı da bitiriyoruz. Bu şekilde bilginiz olsun arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.